Mide kanseriyim, astım var, üre var, hepsi var bende.
Çakış Köyü'nde kış hazırlıkları başlamış efendim. Biz de köyün içerisinde dolaşırken odunları bağlayan teyzemizle karşılaştık. Bir soluklansın istedik. Tanıyalım seni teyzeciğim.
Tanı Ötkünlü Mahallesi'nden, Çakış Köyü'nün şey, Ötkünlü Mahallesi'nden Gülsüm Aslan'ım. Babam Me Mehmet Aslan, Koca Hacı derler. Annem Huriye Aslan. İşte.
Ben de onların çocuklarıyım.
Evet.
<laughs>
Onları kaybettim. Nöbet bana geldi, hazırlık yapıyorum işte.
Allah uzun ömür versin. Daha dur bakalım, dur bakalım. Kıyamam, terlemişsin. Odun e, dürüyordun değil mi?
Evet, odun yığıyordum. Ee, zaman geldiğinde yemek yapıyorsun, ekmek yaparken altına sokuyorsun, onun uçu.
Değil mi? Lazım.
Ee, şey ediyoruz. Şimdi bir iki günden zeytine başlayacak kardeşim. Gelin dağdan geldiğinde rezil zamanı gelecek. Tabii lazım olacak. Bu çıllarına da çörek pişiriyiz. Kastıra deriz, bir şeyler pişiriyiz biz. Börek, çörek. Herkesin şeyi var işte, reçberlik yaparlar. Zeytin, zepse, camakem, onunla uğraşırlar. Herkesin geliri o. Atalarımız bizi okutacağım diye kafaya karmamış. Daha büyüklerimiz okutmadığı için ki biz babalarımız bizi de okutmamaya düşürmüş. Halen benim mağdurum ben gözümden. Ee, benim bir öğretmenimiz aradan tanıdık. Ya hiç olmazsa doktor zaman gelecek de doktora kendisi gidip gelmek gerekecek diye.
Göz nakli mi oldun sen? Nakil mi oldun sen?
Gözüm bir görmez, bir üç sefer ameliyat geçirdi. Mide kanseriyim, astım var, üre var, hepsi var bende. Bak benim doktorum da bana ne dedi biliyor musun? Güldüğün yaşantı, yaşadığın yaşantı dedi. on bir sene oldu mide kanseri. Bak kendine dedi, kanser oldum diye dedi. Hiç yok. Ama ürem yükseldiğinde şu dudağım şarkadak üç yerinden şarkadak yaralıymış. Niye yarıldı? Dayım vardı, üreden öldü. O gözümün önüne gelirken bana kendi öleceğime değil. Dayım gözümün önüne gelerekten şu oldum. Üzüldüm. Doktor da dedi ki, Gülsüm dedi, bu kadar hastalıklara üzülmediydin, buna niye üzüldün dedi. Dayım öldü dedim, hocam dedim. Yok bir şey olmaz kurtar. Şimdi dedi geçen cuma doktordaydım. Kızım dedi kurtarırsın korkma sen atlatırsın hepsini diyor.
Bak ne kadar güzel. Hayata dört elle sarılmışsın. Ekmeğini aşını kazanıyorsun, yetiriyorsun.
Tabii tabii.
Yüzündeki o güle, gülümseme gönlüne yansıyor, senin ruhuna yansıyor. O da seni besliyor. Hastalık da o yüzden sana bir şey yapmıyor.
Bekarım, mağdur olduğum için.
Bekarsın, evlenmedin.
Evlenmedim. Sağ gözüm doğanaçtan görmez. Sol gözüm de üç sefer ameliyat geçirdi. Halen kardeşim diye bunlarla uğraşmak istiyorum. Bir kazaya gelirsen bacım etme diyor.
Canım durmuyor. Bunlarla vakit değerlendiriyorum kendime.
Bunlarla.
Niye edelim buna da sağlık diyeceğiz, duracağız. Yolup saatimiz bitecek.
Ya ne güzel gülümsüyor. Ne güzel gülümsüyor.
Yani şolum saatimiz biterse de buna da şükür diyeceğiz.
Aslında haktan geleni e, itiraz etmiyor teyzemiz ve e, o gülümsemesiyle, gönlünden gülümsemesiyle hayata öyle bir tutunmuş ki hiçbir hastalık benim için önemli değil. Vakit geldi mi hepimiz gideceğiz bu yalan dünyada diyor. Biz onu çok fazla tuttuk yazık, böyle burcu burcu terledi.
Tabii tabii.
Kolay gelsin. Hadi beraber toparlayalım mı odunları?
Sağ ol. Yok yok sağ ol.
Vallahi toparlayalım.
Topla, <laughs> topla, yavaş yavaş toplarım. Biraz dinlene dinlene. <laughs> Zaten yeni başladım zaten.
Dinle dinle. Yeni başladım. O zaman sana kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol.